Ahmed Er-Rufâî Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları, Nizamü'l-Has fi Ehli'l-İhtisas. Allah'a giden yolda ihtisas kazananlara mahsus nizam ve kaideler. Dört güzel haslet. Dört şey vardır ki şahsen ben Allah yolunun yolcuları arkadaşlarımda bu dört şeyin bulunmasından dolayı sevinç duyar ve onlar hesabına bunlarla ferahlanır, neşelenirim. Ayrıca Allah yolunun yolcusu dostlarımın bu dört şeye sabırla sarılmalarını şanı yüce olan Allah'tan isterim. Allah dostlarının bu dört şiarı şunlardır. bir. Açlık. iki. Çıplaklık. üç. Zillet. dört. Meskenet. İşte bunlar Allah dostlarının şiarıdır. Fakat öyle kelimelerin telaffuzundan hemen ilk akla gelen manalarıyla değil. Keşke bunları hakiki şumulleriyle bir bilseydiniz. Mesela açlıktan maksat toklukta açlıktır. Bu şiara sahip olan insan icabında kendisi aç kalır, aç durur. Fakat etrafındakiler daima toktur. Açlık, yokluk içinde açlık değil, varlık ve tokluk içinde açlıktır. Varlık içinde bu insan kendisi açtır. Fakat etrafındakiler hep toktur. Çıplaklıktan maksat, güzel ve değerli libaslar içinde çıplak olabilmektir. Bu mertebeye gelmiş insan kendisi çıplaktır. Gösterişli giyimlere iltifat etmez. Hep çevresindeki insanların sırtının çıplak ve açık kalmaması için fedakârane çalışır. Bu esnada adeta kendisini unutur. Zilletten maksat, kuvvet, kudret içinde zillet, mahviyet ve tevazu demektir. Bu şiara sahip bulunan kişi daima bir mahviyet ve gösterişsizlik içindedir. Çevresindekiler hep güç, kuvvet ve varlık sahibi kişilerdir. Kendisinin zilleti ise güç, kuvvet ve varlık içinde zillettir. Meskenetten maksat, güçlülük, kuvvetlilik ve varlık içinde mahviyet ve alçak gönüllülüktür. Bu şiara sahip bulunan kişi kendisi varlık içinde yokluk hayatı yaşar. Fakat etrafındakileri güç, kuvvet ve varlık sahibi yapabilmek için fedakârane gayret sarf eder.
Allah hepsinden razı olsun. İşte Hattaboğlu Ömer ve benzerleri hepsi de bu saydığımız vasıflarda kişilerdi. Hepsi de kendilerine bunları şiar edinmişlerdi. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Ali Yül Mürteza Allah için Beytülmal'e baktığı ve onun temizliğini yaptığı halde kendisi Allah'ın mihrabında bir yoksuldu. Bir yoksul gibi hayat sürüyordu. Halbuki o harplerde Allah'ın arslanıydı. Buna rağmen Allah'ın emirleri karşısında mahviyet ve tevazu içinde bulunuyordu. Halbuki o, zahitlerin ihlası içinde Kisraların şerefine galip bir aslandı. Huşu sahibi kişilerin meskeneti içinde de Kayserlerin güç, kuvvet ve şiddeti mesabesindeydi. Eğer kalp, izzet sahibi Rab için zillet gösterirse, vücut, yaratan hak için tecerrüt ederse, ciğer, doyuran ve kerem sahibi Allah için aç kalırsa, meskenet hali de dilediğine hükmeden ve dilediğini işleyen, yegane yardım eden kadir Allah için olursa, işte bu, peygamberlerin ve resullerin hallerinden bir numune ve örnek demektir. Çünkü peygamberlerin tecerrüdü Allah içindir. Açlıkları Allah içindir. Meskenet halleri yine Allah içindir. Alemlerin Rabbinin salat ve selamı hepsinin üzerine olsun. Anlatılan bu hallere tahammül göstermek, Allah'ın lütuflarından bir lütuf, atiyelerinden bir atiyedir. Allah'ım senden seni bize tanıtacak bilgi, senin katından gelenlere iman, sana tevekkül ve senin yolunda gitmemizi sağlayacak yardım isteriz. Ey efendiler! Şanı yüce olan Allah'a giden yollar, mahlukatın nefesleri sayısınca çoktur. Fakat ben şu iki yoldan daha yakın, daha açık, daha kolay, daha düzgün ve daha ümitlisini göremedim. O iki şiar şunlardır. bir. Zül ve inkisar, mahviyet ve gönlü kırıklık. iki. Huzu ve iftikar, tevazu ve muhtaçlığını itiraf. Kul bir işi murad ettiği zaman Allah o işi ona hazırlar. O kişiyi de kendisi için murad ettiği işe hazırlar. Allah'a yakın olanlar keşif ve müşahede mertebesine ancak şu hasletlerle ulaşabilmişlerdir. bir. Kendi ihtiyar ve isteğini terk etmek. iki. Ziyade tevazu sahibi olmak. üç. Ruhi, manevi sükûnete ermek ve aczini itiraf etmek. dört. Allah'a eksiksiz itaat etmek.
Haram lokma duanın kabulünü engeller. Fütüvvet bütünüyle şu iki hasletten ibarettir. bir. Mümin kardeşlerinin günah ve kusurlarını görmemek, onları afla karşılamak. iki. Kendisini başkalarından üstün görmemek.